Teknoseyir'e hoş geldiniz. Yine bir gündem konusuyla karşınızdayız.
Evet Murat.
Bekleyecek şey yok çünkü herkes zaten konuşuyor bugünün meselesi. Samsung Note 7 satışını, üretimini, her şeyini durdurdu.
Zaten hani uzun zamandır konuşuyoruz aslında. Sadece bugünün değil ama artık son noktayı koydu mu diyelim artık.
Evet, daha doğrusu şöyle diyelim. Noktayı operatörler koymaya başlamıştı. Biz artık başımıza dert almak istemiyoruz deyip.
Evet. Çünkü işte biz gündemde konuştuk.
Evet.
Değiştirilen telefonlardan da bazılarının patladığı işte 3 falan da o zaman yandı işte patladı demeyeyim.
Yandı. Hı. Yanıyor.
Çünkü işte evet için için yanıyor.
Hı.
Dokunursan falan o sırada seni de yakıyor.
Tabii.
Etrafını falan şey yapıyor.
Üstünde cebinde yandığı zaman.
Yani veya uçakta işte hani hep o konuşuldu.
Benim aklıma hep şey geliyor Hamdi, şimdi çocuklar telefonunu alıp oynuyorlar ya.
Hı,
Çocuğun bir çocuğu yaksalar bitti, Samsung'u bir daha unut yani.
tabii canım. İşte benzer olaylar da yaşandı. Zaten davalar falan filan da açılacak Amerika'da. Onlar ayrıyeten ilerleyecek hani önümüzdeki günlerde yine gündemlerde vesaire konuşuruz.
Hı.
Ama dün akşam bizim saatimizde gece tabii Samsung dedi ki üretimi durduruyorum artık Note 7'nin.
Gece 2 civarı.
Çünkü dediğin gibi Amerikalı operatörler artık hani getirin yenisini verelim diyorlardı. Sonra o yenilerde de problem çıkınca başka bir şey vereceğiz diyorlar artık yani.
Ya evet, iPhone vereceğiz falan dediler.
İşte ne istiyorsan ama muhtemelen işte o fiyatlara karşılık gelen iPhone'lar oluyor zaten.
Hı. Birebir evet.
Onlar da çok yakın zaten.
Ya Note 7'nin şöyle bir sorunu var. Şimdi o kadar sevildi ki insanlar bu kadar habere rağmen vermediler telefonları geri.
Evet.
Samsung zorladı. Hani %60'a düşürdü falan.
Ya şimdi o kadar sevildi. Şöyle Murat, Note 7'nin bir özelliği var. Şu kalem insanlar için önemli ve bu başka telefonlarda yok. Mesela bunun iPhone'da da karşılığı yok.
Karşılıksız, fakat Note 7 ilk defa S serisini birleştirdi.
Tasarım olarak da güzeldi vesaire.
Evet. Çok yani o varken S7'ye falan gerek yoktu ya da Note 5'e gitmezdin.
Hı hı.
Note 7'yi alıp bütün sorunu çözüyordun.
Evet.
Şimdi sorun şu.
İstersen kalemi de kullanma yani.
İstersen kullanma. Note 7'nin yerine Android'de bence bir muadil yok.
Yok.
Hani o yüzden sıkıntı.
Apple'da da yok.
Apple'da hiç olmazsa Apple'da bir yani iPhone 7 aldığın zaman yine mutlu olursun.
Hı hı.
Ama şeyde Android kullanıcısı Note 7'den sonra başka bir şeye geçtiği zaman sanki daha alt seviyeye geçmiş gibi hissedecek.
Yani evet biraz öyle olacak.
O yüzden insanlar geri vermediler. Hala da şimdi şey kötü oldu. İkincisi patlıyor. Yani Samsung diyor ki size yenilenmiş telefonlar verdiysek onları da kapatın diyor.
Evet.
Bu kullanmayın, kapalı tutun, kullanmayın diyor.
Kapı, hiç kullanmayın diyor. Kapatın yani.
Onları da bu da aynı şeyde yazıyor.
Elindeki telefonu bırak sessizce çık.
<laughs> Ya çok fena yani, niye olduğu sorusu da var.
<laughs>
Şimdi ilk hani aklı başında yazılarda şey deniyordu. Samsung çok acele etti. iPhone'dan 7'nin lansmanının da öncesine getirmek için.
Evet. Yani normalde işte İFA fuarında tanıtılıyordu.
Evet.
Ondan bir ay önce mi tanıttılar?
Ne, işte bu hız şeyi dediler ya, yeterli test süreçlerinden geçmeden çıkmasına sebep oldu.
Hı hı.
Fakat Bence bu değişim süreci de o kadar hızlı gerçekleşti.
Hızlıya geldi, evet.
Yani ne ara o kadar hani %100 emin olundu? Ben hiçbir zaman kendim o açıklamalardan tatmin olmadım.
Ya şimdi işte pil deniyor orada da, hani pilden dolayı ya demek ki pil değil mi o zaman? Yani şimdi bu
Bu duruma göre pil değil. Çünkü değiştirdi. O da yanıyor.
yani
Bence Samsung orada pil yandığı için yani şeyde birazcık acele etti. Ya bunun pili herhalde sorunlu dedi. O teşhisi çok hızlı koydular.
hani tam ayrıntıya girmeden
Çok hızlı değiştirdiler telefonları. Ki hızlı dememe rağmen hani öyle ertesi gün olan bir iş değil tabii.
yani bir ay, bir buçuk ay bir süreç ama hızlı tabii yani.
Ama yine hızlı. Demek ki o değilmiş hani baktığın zaman. Şimdi onlar da bilmiyorlar.
Ya da işte gene piller gene düzgün değil ama tabii bilemiyorum yani çok hakikaten doğru düzgün açıklama da gelmiyor açıkçası hani Samsung'dan.
Samsung'un açıklamasından ben şunu da anlıyorum ama hani biz araştırmaya devam edeceğiz diyor. Yani şu anda Samsung da bilmiyor. Yani
Şimdi Murat ben hani biraz komplo teorisi olacak bunu da söyleyeyim. Şimdi değiştirilen telefonların da patlıyor olması hani bana böyle çok ciddi şey oluşturuyor. Acaba hani bu çağımızın bir saldırı şekli mi bu? Yani mesela şimdi geçmişte vardı ya bu İran'ın işte nükleer santrallerine işte Stuxnet'le bir şekil sızıp kapatmaya neden olmuşlardı.
hı. Ha evet. Doğru.
Yani şimdi sen de ciddi bir rakibin var. Senin önemli bir telefonun. Bunu kim yapar dünyada? İşte Amerika gibi.
Hı.
Başka kim? Belki Rusya veya belki işte Çin. Ama hani burada Amerika örneği benim aklıma geliyor. Yani ciddi bir şeyin var. Üreticin var ve dünyaya satıyor işte Apple.
Hı.
Bunun karşısında da tek Android tarafından şimdi Google'da geldi ama hani daha satışı falan yok. Samsung vardı ciddi şey olarak ve kar edebilen bir üretici olarak.
Evet, kâr ediyordu.
Şimdi sen bunu bitirmek istersen ne yaparsın? Bir şekilde tüketicinin gözünde yok etmen lazım onun karizmasını çizmen lazım.
İtibarını. Hı.
Yani gizli servisler biz hep böyle hani casuslar falan böyle gidiyor adam vuruyor infaz ediyor falan gibi düşünüyoruz ama bu da bir yöntem.
Hı.
Yani bunun olmuş olma ihtimali de var. Hani tamamen komplo hiçbir şeye dayanmıyor ama yani Samsung'un toplayıp tekrar aynı hatayı yapması bana yani büyük aptallık, bunu yapmazlar diye düşünüyorum ben.
Ya şöyle, ya ona bakarsan yapmazlar bence de ama yani bir yandan da senin hani teorini destekleyen şöyle bir durum var. Amerika ile Almanya arasında yine teknoloji şirketleri üzerinden bir savaş gidiyor.
E tabii işte Volkswagen'in mesela o yaşadığı problem, işte Avrupa'nın işte Google'a falan kestiği faturalar, vergisini arttırıyor.
Hı
Bunlar daha böyle şey görünür.
hı.
İşte bir de görünmeyenler var ülkelerin yaptığı. Yani şimdi adam Samsung'un çok önemli yerlerine işte yıllardır yavaş yavaş elemanlarını yerleştiriyordur. Çünkü tahmin ediyorlar bunların büyüyeceğini. Yerleştiriyordur. 7 geldiğinde de o elemanların gerekli şeyleri yapmasını sağlıyordur. Hani diyorum ya tamamen hani beyin fırtınası olarak söylüyorum bunu ama günümüzde olacaksa böyle olur zaten.
Olabilir. Olabilir. Ya sonuçta sonuç itibariyle şu andaki son açıklamada işin ne olduğu belli değil. Hani Samsung da söylemiyor.
Ne?
Araştırıyoruz dediler.
Orada şöyle bir sonuç da çıkabilir mi? Artık çıkmaz gerçi de hani ya biz baktık hani şu kadar telefon şu seride sıkıntı var, gerisi sorunsuz. Eğer şu seriden telefonunuz varsa getirin, değilse açın kullanın gibi bir cevap da gelebilir ama
Ya bu devirden sonra Murat kimse kullanmaz. Yani Note 7 artık bence bitti. Samsung da bunu düşünüyor. Yani bu şey gibi kangren olmuş bir vaka gibi. O kolu kesip vücudun geri kalanını kurtaracaksın yani.
o operatörler satmayı istemeyecekler muhtemelen. Çünkü zaten şu anda da değişim telefonlarında Note 7 vermemek istiyor, vermiyorlardı.
Yani hani bence yapılması gereken bunu artık sonlandırıp bir sonraki Note 8 mi 6 ay sonra mı 3 ay sonra mı neyse Mart ayında mı hani tekrar çıkarmak.
Evet. Hı. Evet. Ya şu an
Aradan da biraz zaman geçmiş olur. İnsanlar biraz unutmuş olur. Tabii çıktığında tekrar gene her şey gündeme gelecek falan ama bir şans daha verilir her zaman.
ya bu atlatılması zor bir kriz olacak Samsung için ama sonuçta bir de şey var hani bakıyorsun gerçekten de sadece Note 7, şimdi hepsinde pil var. S7'de Edge'de pil yok mu?
Hı hı.
Ama bir tek bunda sorun çıkıyor. Değiştirildiği halde sorun çıkıyor.
Ya sorun da hani şöyle Murat, şimdi milyonlarca aslında satılıyor ama mesela 90 tanesinde bir olay yaşandı ilk seride.
İşte ama riske giremezsin. Evet.
Şimdi 90 az değil. Şimdi diğerlerinde tek tük oluyor. 1, 2, belki işte 5, 10 ama 90 çok.
Bir de daha önce de söyledik. Sen tamamen sağlam bir telefonun pilini de yanlış bir davranışla patlatabilirsin. İşte şeyde yapanlar çok oluyor. Arabada bırakıyor. Isınıyor orada.
Hmm.
Araba sıcak. Patlıyor, yanıyor. Bunlar da var. Bu vakalar öyle vakalar değil. Çoğunda hiçbir şey yokken oluyor.
Normal kullanım esnasında oluyor.
Evet. Bir insan ölmediği için şu an aslında hala iyi bir noktada.
Ne yaralananlar var işte, eli yananlar falan oluyor.
Evet, yaralananlar oluyor ama yarın öbür gün bu da olabilir. Yangın çıkarıyor sonuçta bir de.
Olabilir. Tabii.
Sen evde yokken yanıyor, bir şey oluyor.
İşte uyurken falan işte o gün gündemde konuştuk. Levent ne yapayım ne yapayım diye adam en son küvetin içine koymaya akıl etmiş.
Tabii.
Yani böyle bir noktaya gelmemesi lazım.
İşte evet, özellikle diyorum ya çocukların ulaşabildiği bir cihazda böyle bir güvenlik riski olmaması gerekiyordu. Şimdi ne olacak? Dediğin gibi şimdi bir defa güncel durumda Samsung çok net söylüyor. Kimde Note 7 varsa ister eskisi ister yenisi.
Yani artık Samsung söyle yani başkaları değil.
Evet, kapalı tutun. En azından bir sonraki habere kadar.
Hı hı.
Çünkü bir de şimdi şey mi başlayacak? Hani bunların da geri dönüşü var.
Yok Murat artık hani bunu aldığın yere götürüp değiştireceksin.
İşte geri döndürecek.
Çünkü telefon hani kapalı tutun diyorsun da elin ayağın yani her şeyi yaptığın cihaz yerine yedek bir telefonun bir kenarda yoksa.
Evet. Valla yeni telefonları alan bizim kullanıcılar da var. Onlar da şu an üzgünler. Çünkü istiyorlardı Note 7 ile devam etmek. Şimdi bir daha edemiyorsun. Hani
Ya işte bir orada işte Samsung Note 8'de iyi bir şey yaparsa gene karizmasını toplar.
ama şu var. Şimdi bak mesela hakikaten öyle bir şey yaptı, çözdü sorunu diyelim. Note 8 çıktı.
Hı hı.
Hiçbir sorun yok. Mükemmel telefon. Şimdi geriye dönük de bir şey yapması lazım. İşte bugünkü Note 7 mağdurlarına da hitap edecek
Bilmiyorum artık onu ne yaparlar öyle o kadar şey yaparlar mı?
bir şey yapmaları lazım.
Çünkü zaten şu anda çok ciddi para kaybetmiş durumdalar.
Yani evet, çok ciddi bir indirim mi yaparlar, ne yaparlar bilmiyorum.
İşte ha belki Note 8'de indirim düşünülebilir.
Yani o Note 8'e hakikaten toparlarlarsa bu mağduriyetin de bir şekilde giderilmesi lazım.
Olursa eğer.
Note 7 alanlar mağdur oldular çünkü çok net.
E tabii ki oldular canım. Yani onun tedirginliğini yaşaması bile bir mağduriyet Murat yani sonuçta.
Yani ne verirsen ver yerine mağdur oldular. Valla Büyük bir kriz. Hani bir firmanın başına gelebilecek en kötü şeylerden biri geldi başlarına.
Ya şimdi Apple'da hiç olmadı mı? Oldu ama bu kadar dramatik olmadı.
Bu kadar yok.
İşte iPhone 4'te mesela şu anten sorunu vardı.
Ya anten sorunları falan ama bak ya onların hiçbiri sağlığa zararlı değil.
İşte iPhone 6'da bükülme sorunu vardı.
Hani burada yanıyorsun.
Değildi, evet. Ya bir de belli şartlar altında çıkıyordu.
Evet.
Bunda senin kontrolünde değil.
Evet.
Kendi kendine bir anda olabiliyor.
Evet, bakalım hani bu konuda yine böyle önemli bir güncelleme olursa yine ya gündemden yine böyle ayrı bir gündemden duyururuz. Ama şu anki mevcut durumda elinizde bir defa Note 7'nin satışı zaten duruyor.
Evet.
Almıyorsunuz. Elinizde varsa da kapalı tutuyorsunuz bir sonraki açıklamaya kadar.
Tanıdıklarına da söylesinler ellerinde olanları.
Evet, herkes kulaktan <laughs> kulağa yaysın. Peki, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.